Her taraf böyle taşları oymuşlar. Güvercinler için yuva yapmışlar. Dağların her tarafına. Taş da oymaya müsait bir taş. Yumuşak sanırım. Güvercinlik Vadisi'ndeyiz. Evet, turistler de geziyor gördüğünüz gibi. Çiçekler harika. Sanki oralarda yaşantı varmış gibi ya. Değil mi? İnsanlar da kalmış gibi. Sırf güvercinlere değil. Allah Allah. Oh, ne güzel kokuyor çiçekler. Evet, ayva çiçeği ne güzel açmış sayın seyirciler. Rengarenk bir yuva.
Aynen.
Güvercinlik Vadisi'ndeyiz.
Ayva çiçeğinle birlikte Kerim Bey.
Evet, ayva ne güzel açmış. Ne güzel ötüyor kuş ya. Sarı papatya. Maşallah, otlar tam benim boyumda olmuş ya. Sarı yeşil ne güzel. Uçhisar Kalesi'ne çıkmıştık. Bugün de bu sefer de aşağıdan kaleyi görüyoruz. Değişik bir çiçek. Birçok endemik bitkiler var burada. Uçhisar'ın aşağıdan görünüşü.
Rengarenk değişik çiçekler ya. Rabbim yaratmış. Görünüz diye, büyüklüğümü görünüz diye Rabbim yaratmış. Görmek, düşünmek, zikretmek lazım. Evet. Buraya bir de bahçe yapmışlar vatandaşlar. Faydalanıyorlar. Furkan ne yapıyorsun lan Furkan?
Tırmanmaya çalışıyorum.
Oraya çıkamazsın canım.
Ya ama mağara var, mağara var.
Çok güzel bir manzara, sahne. Evet, burada ATV bile var. Evet, Uçhisar bayağı ileride kaldı. Maşallah Rabbim her şeyi vermiş buraya ya. Ne güzel de kokuyor. Rengarenk ya. Takdelen burayı delmiş sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Matkapla deler gibi delmiş ya. Allah Allah.
Ben sana bir şey daha götürdüm ama.
Allah Çağla'ya bak gayrı sen. Furkan aşağı uçma ha.
Her haliyle de güzel ama değil mi?
Allah şu güzelliğe bak ya. Karanfil midir nedir? Bin bir türlü çiçek yaratmış Rabbim. Şükürler olsun.
Of.